Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şunları kutuya koyacağız. Yani ayarlayacağız. YouTube'a ilk başladığımdan beri em, kameram aşırı iyi çekiyordu. Ama şimdi kameraların ne oldu hiç anlamıyorum. Kameralar. Böyle domates kafa var. Bu arada bunlar benim arkadaşımın verdiği şeyler. Domates kafa. Deniz Kızı Buket. Klasik romanlar. Jack London. Adem'den önce. Şimdi ne koyalım? Bunların üstüne şöyle şeyler koyalım. Kalemler. İkisinin de aynı olmasına özen göstereceğim. Şöyle. Ondan sonra şöyle şeyler var. Hemen bunları da koydum, boyalar. Sonra şöyle bir boyam var. Bir tane ama çevirmeli, biliyorsunuz ki. Yani bilmeyenler de vardır. Onları sonra gösteririm. Sonra böyle bir maskaram var. Sonra ne var? Bu var. Bunu böyle koyuyorum. Sonrasında süs koyalım. Süs bir şey var mı? Süs. Mesela şunu koyalım. Şunu. Karpuzlu. Bir tane daha vardı. O neredeydi? Heh, şu. Bakın şu. Bunu da buraya koyalım. Sonra şöyle popitler var. Popit küçük olduğu için böyle patlatma aracı var. Patlatma aracı var. Sonrasında bileklikleri koyalım. Böyle Elif yazan bir tane bileklik. Pek göremiyorsunuzdur. Böyle. Bir bileklik, iki bileklik bu benim. Sonrasında üç bileklik. Tam üç bileklik var. Da hangisini koyalım? Şunu koyalım. Şu hem kitap e, kitap diyorum ya. Kalem süsü hem de silgi. Ondan sonra ne koyalım? Ha, şurada bir tane yüzüğüm var. Onun içine de bir tane toka vardı. Şunu koyacağım. Bir dakika. Hemen koyayım. Üstünde A E yazıyor bu arada. Şöyle içine koyacağım.
Kameradan baktığım için şöyle kalpli bir şey koyacağım. O vardı çünkü. Şöyle boncukları şu tarafa koyacağım. Şu en köşeye. Şimdi boncukları elimle topluyorum. Hızlandırabilirsiniz. Hızlandırmayı bilmiyorum. O yüzden hızlıca topluyorum. Hayır. Şeyin altına kaçtı. Şöyle koydum. Bakın rengarenk. Şöyle bir kitap ayracı. Bunu buraya koydum. Şöyle. Ondan sonra şu tarafa geçtik. Sonra şöyle bir saatim var. Bu arada biraz uzun. Ondan sonra şöyle bir bisiklet süsü. Ondan sonra şöyle bir şey. Pomponlu bir toka. Uğur böcekli bir toka. Şöyle kıstırlı toka. Böyle. Bakın oje de var. Makyaj malzemesi bile hediye etti yani. Bakın şöyle bir şey var. Şöyle simli çıt çıt tokalardan var. Bence düzenleme çok güzel oldu. Sizce beğendiniz mi? Ondan sonra şöyle bir tane simli ve şey var, dondurmalı. Sonra şöyle bir toka var. Bunların ikisini de koyacağım. Şuraya. Bunu da buraya koyayım. Şöyle. Bakın. Sonra da böyle karpuzlu çok şirin bir şey. Ondan sonra böyle telefon. Telefon. Barbie telefonu. Bir gün şeyde bulmuştum ben bunu. Bakın böyle bir makyaj seti hediye etti. Durun ben bunu göstereyim. Arkadaşlar şöyle yapacağım. İnşallah yüzüm göster gözükmez. Yüzüm gözükürse sileceğim. Böyle far paleti var. Sonra da durun direkt çıkarayım göstereyim şöyle hepsini. Şu tabanını çıkardım. Bakın şöyle şeyler var. Bir de şöyle far seti var. Dur onu bir daha göstereyim. Bakın şöyle. Allah, en iyi arkadaş dediğim bu olur. Kanki dediğim bu olur gerçekten.
Canım kankam, çok teşekkür ediyorum. Seni de etiketleyeceğim. Bay bay.